Koronavirüs tedbirleri kapsamında başlatılan sokağa çıkma kısıtlaması devam ederken, Düzce'de İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri kısıtlamayı ihlal eden vatandaşlara yönelik gece yarısı denetleme gerçekleştirdi. Hava sıcaklığının -5 derecelere kadar düştüğü kent merkezinde uygulama yapan polis ekiplerine akaryakıt istasyonu çalışanlarından sıcak çay ikramı yapıldı. Denetimde bulunan İl Emniyet Müdür Yardımcısı Aytaç Tefek, akaryakıt istasyonu çalışanlarının yaptığı jeste teşekkür ederiz arkadaşlar. Biz bu saatte soğukta görev yaparken bize çay getirdiniz ya, artık bu saatten sonra değmeyin keyfimize. Daha ne isteyelim, teşekkür ederiz dedi.
Ama ben Mersin.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Afiyet olsun. Ben şeker götür.
Yani siz biz bu saatte soğukta görev yaparken siz de bize bunu verdiniz ya. Yani değmeyin keyfimize, daha ne isteyelim?
Vazifemizdir.
Gel.
Şeker abi. Afiyet. Şeker arkadaş getiriyor.
Tamam, şeker.
Ederiz. Sağ olun.
Şeker isterseniz arkadaşlar.
Yok, şeker almıyorum. Devrem benim elim dolu ya şu an.
Maskenizi takın. Maskenizi takın.
Teşekkürler.
Şeker alır mısın?
Yok, teşekkürler.
Şöyle buyurun. Afiyet olsun.
Aynen size yapın işte bak arkadaşlar çalışıyor.